Merhaba, on Haziran saat sıfır on üçte Merkür Neptün ile altmışlık açı yapıyor. Bu transitle insanlara karşı hassasiyetiniz artar. Başkaları ile ilgilenmekte öyle ileri gidebilirsiniz ki negatif enerjileri toplayıp kendinizi bir anda çok yorgun hissedebilirsiniz. Vericiliğiniz ve acıma hissiyatınız artar. Kendinden evvel başkalarını düşünmek kolaylaşır. Başka destekleyici etkiler de varsa bir anda büyük umut ve e, hevesle bir yardım cemiyetine katılabilirsiniz. E, Rüyalarınız netleşir. E, Mistik dini konulara merakınız artar. E, Yalnız kalıp iç dünyanızda gezinmeyi deneyebilirsiniz. Saat sıfır bir on beşte Ay Satürn ile kavuşum yapıyor. Bu birkaç saatlik süre duyguları, içinizdeki gizli düşünceleri saklama zamanıdır. Ortamdan sıyrılma, yalnızlık duygusu, hatta depresyona kayma gibi hissedişler olabilir. E, karamsar duyguların yoğunluk kazandığı bir dönemdir. E, şayet hayatı kötü gören, e, bıkkın ve e, negatif bir insansanız e, bu saatlerde dikkatli olmalısınız. E, birden ipleriniz kopabilir, evle ilgili sorunları abartabilir, ev hayatınızın size yük olduğunu e, düşünebilirsiniz. Bu doğru veya yanlış, beklediğiniz desteği bir şeyden veya bir kişiden e, alamamanın oluşturduğu e, bir duygudur. E, ayda birkaç saat e, yaşanan bu etkiler aslında sizi olumsuz yönünüz ile yüzleşmeye ve e, tecrübe sahibi olmaya zorlar. Düşündükleriniz ile gerçekte yaşadıklarınız arasında e, bir mücadele vardır e, diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.